Benim adım Fethi Aksu. Aslen Giresunluyum. Bielefeld Üniversitesi Ekonomi Mühendisliği mezunuyum. En büyük başarı sırlarından bir tanesi bir aile firması olarak kurmamızdı firmamıza. Gerekse pazarlama, gerekse satışta ve teknik ekibin ilk başlarda aileden olması bizi şu an çok büyüttü diyebiliriz. Başlarda garajdan sattığımız ürünleri şu an Almanya'nın bütün şehirlerinde, Avrupa'nın 5 farklı ülkesine de yolluyoruz. Telefonla ulaşabilirler, e-mail'le ulaşabilirler, sayfamızdan ürünleri temin edebilirler. Bizim her ne kadar kendi bayimiz olsa da satışlarımız %95 sayfamız üzerinden gerçekleştirmektedir. Bizim ürün portfolyomuz akülü arabalar, quad, sonra traktörlerimiz vardır, go-kartlarımız vardır, motorlarımız vardır ve Almanya'da bulabileceğiniz çok nadir diyebileceğim özel ürünlerimiz mevcuttur. Mercedes modelinden tutun Maserati'ye kadar veya Ferrari'ye kadar hemen hemen bütün arabaların markasını bulunduruyoruz. Ürünlerimiz genellikle lisanslıdır ve ayrıca sertifikalıdır. Genellikle müşterilerimiz dediğim gibi internet üzerinden ısmarlıyorlar. Onun haricinde buraya gelen müşterilerimiz oluyor, ofisimize gelen, bizi ziyaret eden müşterilerimiz. Burada çocuklarıyla beraber gelip ürünlerimizi yerinde görebilirler, deneyebilirler ve istek üzerine de ücretsiz montaj servisi sunuyoruz. Ve aldıktan sonra da tabii ki de servisimiz devam ediyor. Bizde teslim süreci genellikle 2 ila 4, maksimum 5 gün oluyor. Çünkü bizde genellikle ürünlerimiz kendi depomuzda vardır. Yani bizim Hannover ve çevresinde toplam 3 depomuz var. Bir tane satış alanımız var. Burada farklı firmalardan yollamadığımız için, yani dropshipping dediğimiz sistemden değil de biz daha çok kendimiz sattığımızdan dolayı, kendi ihracatımız olduğundan dolayı teslimat süresi daha kısa oluyor. Ürünlerimiz en az 12 volt, bazı ürünler 24 volt, 36 volt gücündedir. 5 km'dan giden 35 km'ya kadar ürünlerimiz mevcuttur. Eva-Reifen dediğimiz lastik tekerlekler, deri koltuklarıyla ve kimi ürünlerde 120 kilogram ağırlığa kadar taşıyabilme Özelliği vardır bazı ürünlerimizin. Bizim en favori ürünlerimizden bir tanesi Mercedes G63 modelidir. 120 kilogram ağırlığına tartabilen, 6 motorlu olan, istediğinde, müşterinin istediğinde içinde televizyon ekranı takabileceğimiz, EVA dediğimiz lastik tekerlekleriyle oluşan deri koltuklu en özel arabalarımızdan bir tanesidir. Bu modeli mesela müşterilerimiz çocuklarıyla beraber kullanabilme özellikleri vardır. Ürünlerimizin donanımlı olmasına çok özen gösteriyoruz. Mesela bizde 500 euro verdiğiniz ürünü diğer platformlardan rahat şekilde 300 euroya alabilirsiniz. Bunun da birçok sebebi vardır. Birincisi mesela ürünlerimiz, yani resimler her zaman aynı gözükür sayfalarda ama bizim ürünlerimiz daha çok büyük ürünler oluyor. Ağır ürünler ve dediğin gibi, bahsettiğim gibi özelliği olduğundan dolayı, çok fazla donanımlı olmasından dolayı müşterilerimiz daha çok bizi tercih ediyor ve akabinde de bizi tavsiye ediyorlar. Ekibimiz profesyonel olduğu için müşterilerimiz bizden ayrıca profesyonel bir danışmanlık hizmeti alabilirler.